Ve dünya öyle bir hale gelmiş ki bugün başta Arap ülkeleri olmak üzere kendini Müslüman topluluklar, Müslüman devletleri olarak gören bütün ülkeler, yani Suudi Arabistan'ı, Yemen'i, Ürdün'ü, Irak'ı, Suriye'si, İran'ı, Katar'ı, Birleşik Arap Emirlikleri, Türkiye'si, Azerbaycan'ı, Fas'ı, Cezayir'i, bu listeyi uzatabiliriz. Bunların hepsi Yahudi ve Hristiyanların hizmetçileri, köleleri olmuş durumdalar. Bakın ilk günde Amerika'nın tağutu Biden ve Dışişleri Bakanı direkt İsrail'e kadar geldiler. Hem onlardan yana olduklarını beyan ettiler hem de açıkça bu savaşa girdiler. Oraya uçak gemisi göndererek, teçhizat, ekipman ve asker göndererek bu savaşta Yahudi devletinden yana olduklarını ifade ettiler. Yani bu cesareti gösterdiler. Oysa bugün egemen, özgür, güçlü olduklarını iddia eden, ordularıyla övünen, sözde Müslüman hiçbir devlet, hiçbir yönetici böyle bir cesareti göstermedi, böyle bir girişimde bulunmadı. Sadece halkların gözünü boyadı.